Evet, herkese merhabalar. Bu videomuzda ekipman avlarından ilk olan Engerek Okulu'nun kılıçlarının şemalarını alacağız.
Whoa, slow down.
Akbostan'da yeni başlayan oyuncular için başlangıç kılıçları olarak nitelendirebiliriz bunları. Üst seviyeleri yok.
Now run, fast.
Yani alıp craftlayıp kullanabilirsiniz. Craftlayabileceğiniz yerleri de göstereceğim bu videoda. Hızlı bir başlangıç yapabilirsiniz yani bu görevi yaparak. Görevi aldığınız yeri de söyleyeyim. Bakın şu değirmenin üst kısmındaki kudret alanı var. Bu kudret alanındaki Heula'yı öldürüyoruz. Öldürdükten sonra şu mezarlığın içerisinde bir oda var. Odanın içinde tam sağda bir ceset var. Onun içinden buluyoruz. Sonra zaten bu görevimiz açılıyor. Şimdi bu şemaları bulalım. Evet. Şu üstteki yerde bir haydut şeyi var, birliği var. Burada haydutları öldürmemiz gerekiyor. O yüzden seviyeniz vesaire düşükse potlarınızı almayı unutmayın. Potlarınızla girin buraya. Şu şekilde. Oyun kastı pardon. Sana fuck lan. Sana fuck. Gel buraya dostum.
As a bunch, lad! That's enough of that.
Evet. Vur. Ya da vurma. Evet, burayı temizliyoruz böyle. İsterseniz lootlayabilirsiniz. Ben lootlamıyorum. Burada not bulacaksınız. Not alın ve okuyun. Buraları lootluyoruz.
Evet. Şemamız burada. Çelik kılıcımızın şeması. Orada kitabı alıp okuyoruz. Ve görevimiz bitiyor. Dediğim gibi gümüş kılıcımızın şeması değirmen kısmındaki bu ölü adamdan çıkıyor. Çelik kılıcımız da bu çelik işte bu harabeden çıkıyor. Haydut kampımızdan. Şimdi O tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi kılıcım çıkıyor. Çelik kılıçlardan da burada gördüğünüz gibi. Bunları craftlayabilirsiniz. Şimdi bunları nereden craftlayabileceğinizi göstereceğim Akbostan'da. Malum Akbostan'da pek bir zanaatkarı yok. Nilfgaardlı garnizonundaki Levazım subayı craftlayabilir. Ayrıca Sap'ın kundakçık görevini yaptıktan sonra ikinci görevini, onda videosu gelecek. Bu görevi yaptıktan sonra bir tane cücemiz olacak burada. Demircimiz. Bu demirciden, cüceden craftlayabilirsiniz. Şimdi sonraki rehberlerde görüşmek üzere. İyi seyirler.